Ondan sonra Çin niye bu kadar gelişti? Çinliler dünyaya hükmedecek. Ederler tabii kardeşim. Adamlar ağaç yaşken eğilir atasözünü birebir uyguluyorlar da ondan. Bakın burası yılda bilmem kaç bin dolarla öğrenci alan özel bir anaokulu falan değil. Xi'an-Çi'de bildiğiniz devletin anaokulu. Diğer ülkelerin anaokullarında çocuklar yemek yiyip oyun oynayıp uyurken Çin'deki anaokullarında bunun yanı sıra çocuklara çamaşır nasıl yıkanır, yemek nasıl yapılır, inşaat için gerekli çimento harcı nasıl karılır, iğne iplik ne işe yarar, kodlama ve yazılım ne demek, bilgisayar nasıl kullanılır, kısacası kendi ayaklarının üzerine nasıl durulur öğretiliyor. Bir an için bizim ve diğer Avrupa ülkelerindeki anaokullarını düşündüm de, hele hele özelleri, hani çocuğun parmağına çamur değdi diye kıyametleri koparan velilerin öğretmenleri linç ettiği o okullar. Ah ah. Çin'deki bu çocuklar yaptıkları her faaliyetten sonra etrafı da kendileri temizleyerek resmen hayata 1-0 önde başlıyorlar. Disiplini, dolayısıyla da hayatta başarılı olabilmenin ilk kuralını daha anaokulunda öğreniyorlar. Kendi yataklarını kendi yaptıklarını ve her öğün sonrası kendi yedikleri yemeklerin bulaşıklarını yıkadıklarını söylemiyorum bile. El becerilerini geliştiriyorlar, spor yapıyorlar, kısacası üretiyorlar ve bunu yaparken de her çocuk yeteneklerinin farkına varıyor. Hangi işi daha iyi yapabildiğini gözlemleyen hocaları da onları ileride potansiyel olarak başarılı olabilecekleri alanlara yönlendiriyorlar. Ya işte öyle kolay olmuyor. Çin uçtu geçti herkesi demesi kolay da arkasında yatan anlayışı anlamak, hele de onu uygulamak işte o biraz zor. Dünyada kullanılan her 5 nesneden biri Çin'de üretilmiştir desem onların ne kadar başarılı olduklarını anlatmam için herhalde yeterlidir diye düşünüyorum.